Oyuncak.
Annem benim oyuncaklarımı toplamayı istedi. Salonda oyuncaklarımı dağıttım. O yüzden hangi oyuncaklar var bakacağım. Flurry Heart var. Applejack var. Applejack Flurry Heart'ın yanına koyuyorum. Hmm. Bir de Emily var. Emily'nin yeri yatakta. Hah. Bir tane küçük kedim kaldı. Onun yeri burası. Diğer oyuncağa bakalım. Ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> Benim küçük kediciğime ne oldu? Benim küçük kediciğim büyümüş. Ama bu nasıl oldu? Ah, ses de çıkarıyor artık. Küçük kedim büyüdü. Acaba başka küçük bir şey büyüyebilir mi? Küçük Cry Babies penguen var. Hadi koyalım. <gasps> Bu da büyüdü. Cry Babies biz de büyüdü. Sadece de buz kokuyor. Bir de benim çilek squishy'm var. Acaba onu kutuya koyarsam ne olur? Acaba ne olacak? Acaba çileğin yanında bir de Cry Babies koyarsam ne olacak? Bir şey oluyor, bir şey oluyor. Acaba ne olacak? Aa, çok merak ediyorum. <gasps> Vay be! Bakın. <laughs> Bakın, Cry Babies çilek çıktı. Acaba içinde ne var? <laughs> Cry Babies Best Facial Friends. <laughs> Burada bütün arkadaşları. Burada yüzü, gövdesi ve ayakları. Hadi açalım. Açıyorum.
Burada ne var? Burada çorapları ve ayakkabıları. Tabii ki de çanta ve en iyi arkadaş kolyesi. Bu onun şapkası ve böyle ne yapmam gerektiğini gösteriyor. Bu kutudan böyle oyuncağı çıkarıyoruz ve üstünü giyiniyoruz. Hı hı. Evet, anladım. Şimdi bu resmi düzenlemeliyim. Hı. Tamam. Şimdi çıkarıyorum. Çıkarıyorum. Bakın. Bakın saçı çok güzel. Ama şimdi onu giydirmemiz gerek. İlk önce birinci çorabı giyelim. Çok güzel oldu. Şimdi ayakkabıları. Ayakkabısını giyelim. Best Friend kolyesi. Hı, kolyeyi taktım. Çanta ve şapka. Cry Babies Best Facial Friends hazır. Bakalım onun adı ne? Bakmana gerek yok Zara. Ben sana adımı söyleyebilirim. Adım Ella. Memnun oldum Zara. Ben de memnun oldum Ella.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.